둘, 셋, ha, how you like that?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an kasıyor. Her girdiğimde kasıyor çünkü. Özür diliyorum bu yüzden size ama tablet birazcık dolu olduğu için. Tamam. Arkadaşlarım bugün sizlerle ne yapacağız? Kurabiye benim köpeğim. Bir de kedim var zaten. Fıstık. Kurabiyeyi yani köpeğimi parka götüreceğiz. Nasıl olacak hiç ben de bilmiyorum. Burası çok karmaşık. Burayı görmezden gelin arkadaşlarım. Burayı da görmezden geliniz. Ne olursunuz görmezden gelin buraya. Ama bakın şöyle. Burada arı resmi var. Yani siz ve ben. Yani ben arıyım. Siz de arıcıklarsınız. Her neyse arkadaşlar. Şimdi günlüklerle <laughs> çıktım karşınıza ama normalde bunları giymiyorum arkadaşlar. Gidip bir biz bakalım. Bu arada iyiyim. Cuma günü çekiyorum bu videoyu ve Cuma günü hediyesi. Bu anahtar benim değil bu arada arkadaşlarım. Benim. O. Evet, bakıcımızın. Evet, bakın bu çıktı Cuma günü hediyesi. Gerekli bir şey çıkmadı yani ama güzel. Bakın kurabiye orada oturuyor. Görürsünüz. Fıstık da burada zaten. Çok güzel böyle bir kedi yani. Kediyi havaya kaldırdık. Allah bizi kahretmesin. <laughs> Evet, siz bakabilirsiniz. Ben hazırlanacağım da. Pekala. Her neyse arkadaşlar. Bu bulaşıkları da görmezden gelin. Yemin ediyorum her yer dağınık ya. Ben şimdi ne giyeceğimi size göstereyim istiyorsanız. Ama çekmeceyi öyle bir rezil halde açacağım ki. Ama o kadar da değil. <laughs> Yani ama toplu değil. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Bu yüzden videoyu kapatacağım. Ha, bu arada arkadaşlar tek benim gerçek halime tabii ki yüzümü göstermeyeceğim ama şu anlık daha yüzümü göstermeyeceğim. Bu bana benziyor. Bakın bu bana benziyor arkadaşlar. Ama diğerleri falan. Mesela benim arkadaşım var böyle sarı saçlı oyunda. Ama gerçekte benim sarı saçlı arkadaşım yok. Bu arada saçlarımın yani böyle bir şey olmadığı için Toca Boca bunu yaratmadığı için benim gerçekte mesela at kuyruğumun arkasından sarı sarı paketler görünüyor. Ama burada yok tabii ki yani arkadaşlar. Çok uzattım. Neyse videoyu kapatıp giyinip geliyorum. Hemen.
Şuradan. Benim arılarım. Şimdi geldik. Evet, bu bizim kabımız. Şimdi bakın. Bu Queen'in köpeği değil miydi? Benim burada ne iş var? Git yavrum, Queen'in yanından mı kaçtın? Tabii ki Queen'in kedisi. Konuşamadım. Tabii ki Queen'in köpeği değil. Onun dünyası ayrı olduğu için. Aynı dünyada yapılmıyor. Keşke Toca Boca çıkarsa. Queen, bu arada Queen'i hep izlerim. Lütfen yani Toca Life Queen video atmıyorsun. Lütfen günlük video at. Evet, eğer evet <laughs> yani Toca Life Queen fanları falan yani video atsın çabuk diyenler. Bu ne? Oh my god. Bok değil mi bu? Neyse. Yani evet diyenler arkadaşlar yazabilir. Git buradan. Özür dilerim arkadaşlar. Kasıyor birazcık. Heh. Burada bir kirpimiz var. Dokunmayalım. Allah bize kirpi atar. Kirpi bize nasıl kirpi atsın? Diken atar bize. Burada bir keçiyle bir tane keçinin yanında bir kız var. Şurada bir göz görüyorum. Siz de fark ettiniz mi? Burada garip bir şey var. Burada tavşan var. Bu anne, bu yavru arkadaşlar. Değil mi? <laughs> Şurada ilerlerde duyduğuma göre... Aa! Öylesine çektim biliyor musunuz? Şuraya yumurta geldi. Durun bir saniye, kamerayı çantadan çıkaracağım. Şurada kalamıyor mu ya? 2 saniyelik. Çok çok çeksem ne olur? Arkadaşlar bunları yarınki videoda açacağım. Yarın video çekebilirsem eğer açacağım onu da. Açılmıyor artık. Bakın şöyle çok tatlılar. Bunları yarınki videoda açacağım arkadaşlar. Bir tane rengarenk var ama sadece. İki taneymiş. İki tane rengarenk. Üç tane şu elimdekinden. Dört tane de şu grilerden var. Niye kötü olan? Ya şundan bir sürü olsaydı. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar bunları burada bir kutu varsa ona koyacağım. Ve götüreceğim. Burada kalsınlar. Şimdi artık burayı da kızacaklar gibi. Şu çantamızı alalım. Kurabiye gel.
Bu köpek aranıyormuş ve ben bunun aynısından benim kankamda da yok muydu? Miau. Allah saldıracak şimdi bize ya, gidelim biz. Ne kadar şirin. Bunu da sahipleneceğim ben. <laughs> Buradaki her yeri sahipleniyorum. Her yerimi. Bakın şu köpek çok güzel gerçekten bu. Evet, bunun içinde ne var? Çok. İnsanlar neyine bakıyoruz ya. Balıklar var burada da. Sen niye yüzmüyorsun? Sana ne? Allah, penguen konuştu, içine cin girmiş. Gözlüğünü çıkartabiliyor musun? Hayır. Ya buradakiler mutasyon mu geçirmiş? Hav hav. Ne dediğini hiç anlamadım. <laughs> İnsanca konuş yavrum. Arkadaşlar işte parkımız böyleydi. Beğenirseniz kanalıma abone olup like atarsanız, yorum da yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize bay bay. Bay bay arılarım.